Asil. Bugün marketten neler aldın göster bakalım. Bakayım.
Bunun gözünü
Aa, gözün mü çıktı? Bakayım. Aa, gözün mü çıktı?
Evet.
Aa, neler aldın marketten?
Güzeldi.
Ozmo. Toy Box. Acaba ne çıkacak bu Toy Box'un içinden? Açalım mı?
Bunu.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Göster bana.
Onu burada atalım.
Bunu açalım. Aa, açılmıyor. Çok zor açılıyor. Bir saniye. Ah, açıldı. Asil şuna bak. O kadar yumuşak ki.
Uy. Hadi. Hadi.
Asil sen mi ısırmak istersin? Hadi ısır bakayım.
Ben de açayım.
Isır bakayım küçücük, ben de ısırayım. Isırdın mı?
Sığmadı.
Bir de ben ısırayım. İki tane almıştık. Evet, ısırdı Asil. <laughs> Bakın içindeki jeli.
Ay.
Güzel mi tadı? Bir de ben yiyeyim. Hmm. Güzel. Çok aşırı şekerli.
Aşırı şaka.
Çok şekerli. Ama güzel tadı. Onu da mı açalım?
Bunu da atarım.
Sıra bunda. Bir de bunun tadına bakalım. İkisi de aynıdır zaten büyük ihtimalle.
İkisini de yiyorlar.
İkisini de yiyelim. Bunu açalım. Şimdi bunun tadına bakalım.
Ben de.
Hmm. Bunun içinden de kırmızı çıktı.
Ben de.
Yine evet. Asil ısırıyor. Güzel mi? Isırabildin mi? Asil bu yağlı gibi. Değil mi? Beğendin mi?
Şimdi sürdüm.
Şimdi Ozmo'yu mu açalım? Toy Box mu açalım?
Kakao.
Toy Box.
Evet.
Toy Box aç bakalım içinden neler çıkacak.
Ay bana sevmiyorum.
Yardım edebilir miyim?
Açık please.
Evet.
Bak.
Evet. Kutusu.
Kutusu bu.
Kutusu bu. Arkasında da bu kız var.
Ay.
Bakalım içinden hangi oyuncak çıkacak. İnşallah güzel bir oyuncak çıkar.
Ay.
Tamam, ben veririm annem. Otur.
Verdim.
İçinden ne çıktı biliyor musunuz? Timsah, timsahlı kalem çıktı. Kapağını da düşürdük diyor.
Otur. Bir yere düşürdük kapağını arkadaşlar. Kalemi gösterelim. Onları ver anne. Şuraya koyalım. Asil gördün mü içinden çıkan kalemi? Arkadaşlarına bir gösterelim. Böyle timsahlı bir kalem çıktı. Ağzı.
Yumurta.
Mavi kalem. Yazalım bakalım. <laughs> Yazmıyor ki. Yazmıyor.
Hı?
Görüyorsunuz. Yazmıyor kalem. Yazmayan kalem çıktı.
Ay.
Neyse ki bir işe yarayan sakız içindeki. Gerisi çöp. Sıra Ozmo'da. Ozmo'nun içinden hangi oyuncak çıkacak? Çikolatasını daha sonra yesen olur mu?
Ay.
Şuraya koy anne. Tamam.
Koydum.
Şimdi sırada Ozmo var.
Ben de. Ben de.
Sen de aç.
Ben de ki.
Evet.
Ay. Josh. Ah. Josh yumurta.
Bakayım annem.
Josh.
Yardım edeyim ben sana.
Ya.
İçinden hangi oyuncak çıktı? Yüzümü yoldun.
Aa.
Aa, kız. Kız yumurta çıktı. İçindeki oyuncağına bakabilir miyiz? Biz oyuncağını merak ediyoruz. Yumurtasını iki dakika. İki dakikalık ettim yumurtasını.
Hı?
Çikolatasını pardon. Bir dakika. Şimdi ben oyuncağını merak ediyorum. Ne çıktı? Hmm. Balon balığı çıktı. Şu. Nerede? Gösteremedim. Bu balıktan çıktı şimdi. Onu kurup geliyorum. <laughs> Ters oturuyormuşum balığı. İşte burada. Balon balığımız. Balon balığımız. Ozmo'nun içinden balon balığı çıktı.